Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Wuthering Waves'in iki nokta sekiz canlı yayını yapıldı. Önümüzdeki yamada ne gibi içerikler gelecek, ödüller neler olacak, bunları özet şeklinde hazırladım. O zaman hepinize iyi seyirler dilerim. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Telefondan izliyorsanız hype puanı da atarsanız sevinirim. Öncelikle yeni kodlarımız var. Bu kodların kullanım süresi kısıtlı olduğu için hem açıklamada hem sabit yorumda bulunuyor. Bunları kullanmayı unutmayın. Bannerları çok merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. O yüzden bannerlara geçelim isterseniz. İlk kısımda yeni beş yıldızlı Havoc karakteri Chisa ile beraber Phoebe bulunacak. Yanındaki dört yıldız karakterleri de görüyorsunuz. Ve ikinci kısımda hem Phrolova hem de Cantarella bulunacak. Burada yeni dört yıldız karakter olarak da Buling bulunacak. Elektrik karakteri uzun bir aranın ardından, epey uzun bir aranın ardından sonra bir dört yıldız karakter ekleniyor olacak. Ve kullanılması oldukça hoş, değerli bir karakter olacak. O yüzden sonunda güzel bir karakter geliyor diyebiliriz yani dört yıldız olarak da. Şimdi geçelim o zaman yamanın içeriklerine. Yeni bir bölge gelecek. Bu yeni bölge aşırı büyük olmayabilir. Fakat hani bölgenin olayı zaten şöyle. Bir zaman döngüsü içerisinde sıkışmış olan bir bölgeye gideceğiz. Chisa da bir belirli bir olay sayesinde oraya gidebilmiş bir karakter olacak. Bizi yönlendirecek. Beraber keşif yapacağız. Yine bölgenin temasına bayıldım bu arada. Hani şehir teması, işlenen grafikler olsun, oradaki atmosfer olsun çok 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 hoşuma gitti. Hani o bölge işlemeyi üç nokta X yamasına devam ederler mi belli değil. Ancak işlemeye devam ederlerse buna benzer bir şekilde güzel olur. Özellikle Cyberpunk işbirliği yavaş yavaş yaklaşıyor. Onu özel olaraktan böyle şehir temasında aynı zamanda distopik bir evren yaparlarsa muhteşem olur zaten. Artık bekleyip göreceğiz. Yeni karakterlerin yeteneklerinden birazcık bahsedelim. Chisa beş yıldızlı Havoc ve Broadblade, yani ağır kılıç kullanıcı olan bu karakterimiz makasını ve aynı zamanda makasını testere dönüştürerekten saldırılar yapıyor. Ki ben Chisa'nın vuruş animasyonlarına bayıldım. Çok güzel duruyor. O vuruş hissiyatını da oynayaraktan görmek istiyorum acaba nasıl bir his veriyor diye. Karakter genel olarak destek. Hem şifa basma özelliğine sahip hem de forte özelliğini kullanıp silahlar arasında geçiş yaparken, yani makastan testere geçiş yaparken takım arkadaşlarına kalkan da kazandırabiliyor. Ve rakiplerin üzerindeki negatif etkileri oynamayı seviyor. Hani bu Spectre Frizzle olabilir, Aero olabilir gibi gibi, Aero Erozyon olabilir gibi gibi. İlerleyen yamalarda bu zaten negatif etkileri daha fazla açacaklarını, üzerinde geliştirme yapıp bunları artık açıklayacaklarını da dile getirdiler yakın zaman için. O yüzden Chisa'nın daha böyle geniş alanda kullanılabilmesi için biraz daha zamana ihtiyacı var. Ancak şu zaman için işte Zani, Phoebe, işte Cartethyia gibi karakterler, Ciccone gibi karakterler birazcık daha ön planda olacaktır. Bunun dışında yine Havoc karakterleriyle beraber ideallikte kullanılabilme şansı var. Ama Chisa'yı daha çok böyle üç nokta X yamasını bekletiyorlar gibi duruyor şu anda. O zaman daha da fazla açılacak bu karakter. Ben dilerdim ki bu karakter D P S olsun. Bu kadar güzel vuruş animasyonları varken karakterle alanda durup yok edelim diye, ama o istedim pek olmadı maalesef ki. O açıdan birazcık hayal kırıklığına uğradım. Fakat bu açıdan iyi. Genel bir destek olduğu için daha fazla takımda kullanılabilme şansı var. Orası ayrı bir mesele.
Evet, şimdi geçelim bu linke. dört yıldızlı elektrik ve büyücü olan bu karakter hem alan dışından vurabilme özelliğine sahip gibi duruyor ultisiyle beraber geniş alanda vuruyor. Hem de takım arkadaşlarınıza rezonans skill damage bonus kazandırabildiği için yine efektif olabilecek bir karakter gibi. dört yıldızlıya göre bu arada gerçekten çok güzel animasyonları var. Vuruşları falan oldukça hoş. Bakalım yani zaten en son dört yıldız ne zaman gelmişti? Lumi gelmişti galiba. O da bir nokta dörtte falan gelmişti. iki nokta sekize geçiyoruz. Bir tane dört yıldızlı karakter geliyor. Oha! <laughs> O kadar uzun zaman geçti ki aradan. Ama işin üzücü tarafı işte bu link şu anda ikinci fazda bulunacak bir karakter olduğu için kolay kolay çıkartamayacağım, ben kendi adıma söyleyeyim. Ama Phrolova veya Cantarella alacaksanız alabileceğiniz çok güzel bir karakter olacak. Üzücü o açıdan. Evet, geçelim şimdi bir sonraki kısma. Etkinlikler konusunda yeni bir ana etkinlik var. İşte bölgeye gir, bölgeyi keşfet, orada düşürmüş olduğun ekipmanları, yeni keşfetmiş olduğun şeylerden ödül kazan, karakterleri tak gibi gibi. Esrar kazanacağımız bir etkinlik olacak. Lola etkinliği geri dönüyor. Ama bu sefer kupon kazıyarak ödülleri alıyoruz. Hani biraz daha farklı bir yöntem deneyim demişler. İşin özünde aynı ödülleri alacağız ama. Etkinlik sayısı maalesef o kadar fazla değil. İşte kapibaraların dolu olduğu bir alana gireceğiz ve burada bir kapibara etkinliği olacak. Bize ipucu verecek. İstediği itemi alacağız, bulacağız, geri getireceğiz şeklinde diye. Ama şu anki bulunmuş olduğumuz yamadan daha iyi. Hikaye açısından olmasa bile en azından içerik açısından daha iyi büyük bir bölge geldiği için. İyileştirmeler yapılmış. Bu ekolara toplu bir şekilde katlettiğimiz test build alanları vardı. Topluca eko düşürmeye çalışıyorduk. Yeni karakterlerde özellikle yapıyorlar bunu üç parçalık setler için. O ekoları artık tek bir tane eko toplama yaptığınız zaman hepsini birden toplayabildiğiniz, hani tek tuşla artık tüm ekoları toplam mantığını getiriyorlar. Bunu açık dünyada da küçük bir alanda olacak şekilde ayarlamışlar. Bununla beraber artık siz karakterleri veya silahları geliştirirken işte üretilmesi gereken ekipman varsa veya sandıktan kullanılması gereken ekipmanlar varsa bunları otomatik olarak kullanılmasını sağlayan bir tuşa sahip olacağız. Bunu açtığımız zaman her şeyi otomatik olarak geliştirip elde edebileceğiz şeklinde diye. Otomatik olarak bizim için işte sentezleyecek gibi gibi. Bu tarz basit geliştirmeler var. Görüntüde biraz daha güzel optimizasyon yapacağız demişler. Onları biraz daha eklemişler oyuna. Ve başka bir şey maalesef ki yok. Yani görünürde şu yok üzücü bir şekilde. üç nokta x yamasıyla alakalı yeni gelecek olan karakterler var mıdır yok mudur diyecek olursanız hiçbir şey gösterilmedi. Önceden bir işbirliği yapılmıştı. Onunla ilgili ufak bir görsel vardı ne geleceğine dair. Ufak bir bilgi olarak. Ve bunun dışında hani şu an beklemedeyiz. Hani harbiden ne var ne yok diye artık önümüzdeki yama yayınında bir şeyler geldiği zaman göreceğiz. O zaman artık tüm karakterler paylaşılır diye düşünüyorum. Aynı bu Chisa, Chiyuan'da yaptıkları gibi. Bakalım. Artık iki nokta x yamasına veda ediyoruz önümüzdeki yamadan sonra. Ve bambaşka hikayeyle beraber bambaşka bir bölge şekline geçiş yapıyor olacağız. Umarım hayal kırıklığına uğratmaz. O zaman efendim hepiniz de izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Benim şimdilik paylaşacaklarım bu kadar. Sizin sorunuz olur, merak ettiğiniz olur veya istediğiniz bir şey olur. Aşağıda yorum olarak belirtebilirsiniz. Chisa almayı düşünüyor musunuz? Merak ediyorum. Hani bu destek olduğu duyurulduktan sonra, bu şekilde karakter çıkartıldıktan sonra en azından hayal kırıklığına uğradınız mı yoksa daha mı çok hoşunuza gitti? Aşağıda yorumlarınızı merak ediyorum.
Görüşmek üzere. Benden video bu kadar. Sıradaki videolarda görüşürüz. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Wish'lerde şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Chisa için Wish odasını, istek odasını ben Discord üzerinde açmış olurum. Bay bay.
A short break won't hurt.